Samsun'da ceviz üretimi destekleniyor. İlde hayata geçirilen Meyveciliğin Geliştirilmesi Projesi ve Ceviz Yetiştiriciliğini Geliştirme Projeleri kapsamında üreticilere beş bin ceviz fidanı törenle dağıtıldı. Dağıtım töreninde üreticilere ayrıca sulama için elli tank, toplam uzunluğu seksen beş bin metre olan boru da teslim edildi.
Bakanlığımız üretim planlamasına geçti. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Buradaki arazilerimizi dikin, dikili tarım üretim planlamasının dışında. O ne kadar üret şeyimiz varsa orada ağacımız, onunla gireceğiz üretimi. Avrupa Birliği'ne girerken de onunla gireceğiz.
Törendeki konuşmasında planlı üretim vurgusu yapan İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Sağlam, projeyle ilgili detayları paylaştı.
elli çiftçimize beşer dekardan iki yüz elli dekar bir bahçe tesisi yapıyoruz. Bunu yaparken de sadece fidanı değil, onların on tonluk her birine onar tonluk bir sulama tankı, dört bin metre su borusu, yine kırk bin metre delikli su boru, e, sulama borularıyla onları teslim etmiştik daha önce Ağustos Eylül aylarında. Bugün de çıplak köklü Chandler çeşitli cevizimizi inşallah çiftçilerimize vereceğiz. Toplam iki yüz elli dekar alanı tekrar sulama sistemleriyle birlikte inşallah tesis edeceğiz. Zeytinle alakalı suyun olmadığı, sulanan yapılamadığı yerlerde çalışmalarımız var.
Proje Doğu Karadeniz Bölgesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı tarafından yüzde seksen oranında destekleniyor.